Herkes hoş geldi. Çok güzel bir filmimiz oldu. Bol kahkahalı, güzel. Sakro yapım olarak ilk filmimiz ama çok eğlendik, çok güldük. Bütün oyuncu arkadaşlarımız, başta yönetmenimiz Gürgen Bey, muhteşem bir senaryo, muhteşem bir oyunculuk tecrübeleriyle çok güzel bir film yaptık. İnşallah darısı bundan sonraki filmlere devam edeceğiz. Güzel çalışmalarımız olacak. Herkese bol seyirler dilerim.
Evet, hepiniz hoş geldiniz. Biz çok eğlenerek bir film çektik Datça'da. Sabahları yüzerek, çok güzel kahvaltılar yaparak, bütün gün güneş altında çalışarak, yani güneşlenerek diyeyim. Bol bol gülerek, eğlenerek ve Datça halkıyla gerçekten iç içe, o güzel şehirde, güzel insanlarla beraber, o güzel manzaralarda çok pozitif bir film çektik ve bu filme de yansıdı. Ekip olarak da çok eğlendik. Bu film naif, tatlı bir film. İçinizi bu kış vaktinde böyle ferahlatacak güzel manzaralarla, güneşle, efendim denizle, tatlı şarkılarla, güzel böyle oyunlarla, güzel sahnelerle içinizi rahatlatacak. Bu gergin, bu hepimizin sıkıldığı dönemde bizi biraz neşelendirecek bir film. Biz de bunu amaçladık. Ailecek izleyebileceğiniz bir film. Hiçbir şekilde içinde bir küfür, sırtını bir küfre dayama, Bir kadını aşağılama, ne bileyim rahatsız olacağınız bir şey yok. Bir hikayesi var, bir durum komedisi var. Gayet güzel gelip ailecek izleyebileceğiniz tatlı bir iş. Sizleri bekleriz.
Metin Bey'e ve Gürgen Bey'e katılıyorum.
Metin Bey'i kapatıyorsun ama.
Kapatıyorum ve katılıyorum aynı zamanda. Gerçekten çok keyifli. Zaten Türkiye'nin cennet köşesi dediğimiz bir yerde çok güzel, çok keyifli bir iş çektik. Umuyorum çok eğleneceksiniz. Bizim başımıza bin bir türlü iş geliyor efendim film içerisinde. Ama tüm bunlara rağmen çok keyifli, güzel bir şekilde filmimizi bitirdik. Umuyorum ki herkes çok severek izler ve iyi ki geldiniz.
Valla söylenecek her şeyi söylediniz aslında. Sadece ben Datça'ya ilk defa gittim. Bu arada sevgili kardeşimin Datça'da ilkokulu orada geçirdiğini, çocukluğunu orada geçirdiğini orada öğrendik ve aslında tamamen senin için çektik biz bu filmi.
Evet, <laughs> Datça. Gerçekten mi? Çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Evet, çok sağ ol.
Sana bir sürprizdi bu. Datça'yı çok sevdik. Çok güzel insanlarla tanıştık. Çok keyifli. Tabii ki her filmin kendine ait zor şartları vardı, sıkıntılıydı. Yağmur yağdı, durduk. Güneş açtı, yandık. Hep böyle bir süreç yaşandı ama çok uzakta da olsa çok keyifli bir süreç geçirdik. İyi bir film yaptık. İyi insanlar, güzel insanlar bir araya geldiler. Niyetleri çok iyiydi. İyi niyetle iyi bir iş yaptık. Hele ki bu dönemde, bu gergin dönemde, bu soğuk dönemde Gürgen'in dediği gibi keyifli bir aile filmi sizi bekliyor sevgili seyircilerimiz. İzlerseniz de çok seviniriz. Herkese iyi seyirler.
Başta Hande Hanım'a ve Metin Bey'e teşekkür ederim. Oyuncu arkadaşlarımın hepsine teşekkür ederim. Biz bir ay, belki bir aydan biraz daha fazla Datça'da eğlenmeye gittik. Eğlenirken sizlere güzel bir şey hediye ettik.
Ne eğlendik ama ya. <laughs> Ya neler neler. Ne eğlendik ne eğlendik.
Ya ben eğlendim.
Hocamızın eğlence tarzını bilmiyorsunuz.
Hayır. Hayır hayır. Eğlendik çok.
Sonuçta sizlere güzel bir şey vermek istedik. Verdiğimize inanıyoruz. Efendim sadece bu filmin özelinde değil. Lütfen herkes sinemaya gitsin. Burada bir emek var. Yaklaşık 100 kişinin bir emeği var. Sadece bu film adına konuşmuyorum. Tüm filmler adına konuşuyorum. Lütfen herkes sinemalara gitsin. Sinemalara destek olalım. Dijital platformlar tabii ki olacak. Tabii ki izleyeceğiz. Tabii güzel işler çıkıyor. Ancak yine evin içerisindeyiz. Ve her şeyi içimizde yaşıyoruz. Bırakalım, sosyalleşelim. Sinema veya tiyatroya lütfen gidelim.
Sen taşısın ben çekildim başına.
Çok tatlıydı. Zaten hepsi çok sevdiğim arkadaşlarım, abilerim. Umarım yolu açık olur. Sinemaya da gitmeye yavaş yavaş alışmaya başladık. Umarım bu filmde bunlara bir katkıda bulunur. Herkesin yolu açık olsun. İyi seyirler diliyorum şimdiden izleyenlere de.
Bu kadar komik olacağını hiç beklemiyordum. Uzun zamandır sinema özlemi çekiyordum. Bugün geldim. Çok teşekkür ediyorum bize böyle güzel şeyler izlettikleri için.
Film çok keyifliydi. Biz çok eğlendik, çok güldük. Teşekkür ediyorum emeği geçen herkese bize böyle bir film sundukları için.
Çok güldüm, çok eğlendim. Güzel geçti.
Şu an bence Türkiye'nin ihtiyacı olan bir film. Çok eğlendik, çok keyifliydi. Tüm kafanızı boşaltabiliyorsunuz. Çok verimli, güzel geçti.
Çok beğendim filmin genelinde de bayağı güldük yani. Çok çok eğlendik. Çok güzel filmdi. Başarıların devamı diliyorum. Yolları açık olsun.
Aslı Bankoğlu çok güzel oynamıştı. Goncavuslateri Gürgenöz zaten şahanelerdi. Bütün ekip çok güzel bir iş çıkarmış. Biz çok beğendik. Çok teşekkür ederiz.
Ben çok beğendim. Tam şu anda aradığımız, hatta Türkiye'nin aradığı bir film. Tam gülmeye, eğlenmeye ihtiyacımız olan dönemde tam cuk oturmuş diyebilirim yani. Tebrik ederim herkesi.
Çok beğendim. Güzeldi açıkçası. Çok eleştiride de bulunamayacağım. Pürüzsüz diyebilirim.
Ya film güzeldi, eğlenceliydi. Çok güldüğümüz yerler oldu. Umarım gişesi bol olur.
Komik, çok eğlendik. Allah yolunu açık etsin. Gayet güzeldi.
Çok güzel bir komediydi. Zaten Gonca Hanım da çok sevdiğim sanatçılardan bir tanesi. Hayırlı gişeler diyeyim artık. Başka bir şey yok şu anda.
Yolları açık olsun inşallah. Başarılar diliyorum.